Merhaba arkadaşlar. Yumurta toplayacağız Gökalp Alel'le. Bugün ayın 17'si Cumartesi.
Ama tavuk beni ısırır diye.
Biliyorsunuz bir tane gürk tavuğumuz var. Bu 6. gürk tavuğumuz.
Ama ben nasıl alacağım?
Tamam Gökalp al, ben alırım onun altındakileri. Tamam, onu oraya koy. Korkmana gerek yok Gökalp. Ben buradayım, bir şey yapamaz sana. Arkadaşlar 6. gürk tavuğumuz. Gürk tavuklar birbirini gördükçe gürke geliyorlar. Biz de Yok yok, holluğu da al.
Balık kaldı.
Çünkü üstüne yatıyor Gökalp. Bütün yumurtaları alıyoruz arkadaşlar. Dışarıdan dün babamla konuştuk. Bir tane abimiz var. Yumurta alacağız ondan. Birkaç gün sonra gelin dedi. Kel tavuk yumurtası falan alacağız Allah izin verirse. Bu biliyorsunuz.
Baba şunu diğer tarafa at.
Tamam, diğer tarafa alacağım oğlum, bir dakika. Arkadaşlar şöyle alalım. Şşt, yat şuraya. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
O kadar çok yumurtlamış ki.
Bu yumurtlamamış. Tavukların hepsi altına girip girip yumurtlamış. Arkadaşlar biliyorsunuz
Ben niye alamıyorum?
kel tavuk yumurtası falan alacağız. Al Gökalp. Kel tavuk yumurtası falan alacağız. Biliyorsunuz bizim bu tavuğun yumurtaları biraz horoz olduğu halde tohumsuz çıkabiliyorlar. <clears throat> Riske atmak istemiyoruz. Diğer tavuklar da bu gürke gelen tavukları gördükçe görüyor. Annelik duyguları tepişiyor bir anda.
Bu ılık.
Tepiştiği için de hemen yumurtlamanın derdine düşüyorlar. Biz de bunları riske atmıyoruz. Hemen yatırmaya çalışıyoruz. Ama şu anlık yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Bu yumurtalara yatıramayız. Horozumuzu görüyorsunuz. İçinde horozlarımız var. Maalesef yumurtlamıyorlar. Hayır yani tohumlu yumurtlamıyor. Bu yumurtamız arkadaşlar. Çok şükür gene bayağı yumurta aldık. Bugün gürk tavuklarımın arkadaşlar şöyle göstereyim, 18. günleri. 3 günleri kaldı ya. Yavru çıkacak. Heyecanla yavru bekliyoruz.
Baba.
Burada efendim oğlum.
Şu kapıyı da açsak da.
Hayır hayır, açma onu. Onlar çekme. Bunlar ördeklerimiz arkadaşlar. Yeni evimizin bireyleri. Evimizin yeni bireyleri daha doğrusu. Bunlar dışarıda.
Yeni ördekleri.
<laughs> Evet. Şu anlık böyle. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.